Aleyküm. Teyzeoğlu nasılsın, iyi misin? Bunun hiç sesi çıkmay. Muhammed. Ha bunun hiç sesi çıkmay niye? Ha?
Haber yok.
Ama niye ama? Verelim bana bir bardak çay, peki sesi çıkar.
Takviye aynı.
He mi?
Az bak.
He mi Muhammed? Bu ikisi de Allah Allah. İkisine, ikisine de bir şey oldu ya.
Konuş biraz daha. Konuş biraz.
Değerli dostlar, Aspalı üst mevkiindeyiz. Ee, Ali Ligoğlu'nun malikanesinde.
Yok lan.
Teyzemin oğlu Muhammed
Angur.
oğlu Mustafa Soyerdik.
Mustafa Söyledik mi?
Ve bu Muhammed soyadı neydi senin?
Ulan aşağıda betonlar dökmüşsün.
Ligo.
Yok.
Şimdi bir tane daha dökeceğiz salı günü
Ligoğlu mu?
Onun
Sen hangi köydensin?
abi.
üstünde var mı şey daha?
Onun üstüne daha şu anda
Büyük Doğan.
Ha?
Büyük.
tıkandık abi.
Büyük Doğan'ın neresinden?
Bunlardan kapatabilirsek <laughs> ne mutlu bize.
Abi işte Asmalı baş.
Yok yok ama sen Sürme'de oturmayı mısın?
İnşallah, inşallah. Bizleri bırakın değil mi?
Kara köy.
Bizleri bırakıyoruz.
Ha?
Arası neydi?
Salı günü nasip olur dökeceğiz.
Şimdi al ha bunu.
İnşallah, inşallah.
Andı herhalde.
Al ha bunu.
İyi.
Angur mudur?
Yok yok.
Yok.
Adamlar, adamlara dedim ya
Ha bunu da sen al Mustafa abi. Şimdi
E, hasta
iki bir çuval bir şey yapın.
şimdi sen büyük
beş altı kişi oldular
Abla.
Büyük Doğanların hangi köyündensin?
bunlar yirmi altı yapalım.
Ha, iyi.
Aspalı Uç mevki.
yirmi gün bitirirler.
Sen ama Sürme'de oturuyorsun.
Yarın gelecek oğlum. Yarın pazar pazartesi.
Şimdi şu anda yok.
Yani
Nerede oturuyorsun?
Demir mi var sende?
demir falan bitti. Beton hadi betonu şey
Ha?
Şeyde.
yapamadık sen söyle.
O gene de mi?
Bitti mi?
He.
Demir bitti, sadece merdivenlerin demiri kaldı.
Soba da yanıyor.
Onda kalıbı falan her şey hazır, sadece
Bunlar karşında.
Kim yaktı sobayı?
şey kaldı. Demir filizleri falan verdiler yani üst, üst sahanın diyelim demirini yaptılar ya.
Ama olmadı ama ya.
Merdivenlerin şeylerini
Hiç konuşmayı bu adam niye ya?
Yarın gelecekler mi?
Bir şey desene anam abi.
ee, yarın gelip işte
Ne bileyim, konuşmayın.
Niye konuşmayı ama?
bitirecekler. Çarşı salı günü sabahleyin beton dökecek.
He mi?
Çocuğu niye konuşmazsınız?
Yok yok bu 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 bu.
Beton altı yüzü geçmiş ya.
Ha?
Şeyde daha.
Mustafa abi.
altı yüzü geçti.
Ne?
Beton.
Değil mi? Biz de sen boşuna kazın bunları.
Hasta Mustafa koyup sobanı atma.
Ya havda şey var.
O şu an yapıyor bu.
Vurni var ya o şeycilerden. Ondan alıp ondan da götürebilir.
Muhammed.
Gerçi komşudan da aynı daha bağlıya denk gelir.
Sesi niye çıkmıyor?
Ha.
En
Korka yani.
Daha bağlıya denk
azından onu
Ha?
gelir.
şeyden şeyin sen mikserle dökeceksin ya.
Korkayız.
Ha.
Konuşmaktan he mi?
Şey iki mikser, üç mikser çağıracaksın, dökeceksin.
Şu anda mikser
Tiboyu bir anı.
Keşke keşke şey yapıp.